Halbuki insan düşünse, bırakın cenneti, cehennemi, azabı, kıyameti, haşrı, mizanı, sırat köprüsünü, bırakın bunları. Ben bunları hiç aklıma getirmiyorum. Vallahi ölüm benim gözümün önünde bana yetiyor. Hiç daha ötesine gidemiyorum ölümün zaten. O bana yeter. Bu basit bir korku değil. Bu neyle karşılaşacağını bilememenin korkusudur. Mümindeki ölüm korkusu ne ile karşılaşacağını bilememenin korkusudur. Ondan sonraki hangi kapıyla karşılaşacağını bilememenin korkusudur. Hazreti Osman radıyallahu anh bir gün bir mezarın yanından geçti, durdu, mezarın başında oturdu ve başladı ağlamaya. İslam ümmetinin üçüncüsüdür Hazreti Osman. Sahabilerin üçüncüsü fazilet yönünde. Öyle ağladı ki diyor Hazreti Osman, o haya ve edep timsalı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iki kızını birden almayla müşerref olmuş. O aziz sahabi, Müslümanların halifesi Hazreti Osman, onun gözyaşlarıyla önündeki mezarın toprağı sel oldu diyor. Islandı toprak, bir çamura dönüştü Hazreti Osman'ın gözyaşlarıyla. Diyor, dediler ki ya Osman, cennetten, cehennemden, azaptan, kıyametten bahsederken bu kadar etkilenmiyorsun. Bu nedir? Bu bir mezar parçası, bir mezar. Niye bu kadar etkilendin? Döndü yanındaki sahabilere dedi ki, ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şunu buyurdum. Hazreti Muhammed dedi ki, ben kabirden daha dehşetli hiçbir şey görmedim dedi. Sonra diyor eliyle mezarı işaret etti Hazreti Osman, uhduru limisli hâdâ dedi. Bu gün için kendinizi hazırlayın kardeşlerim.